Tabii Kurban Bayramı tatili bugün bitiyor. Yarın milyonlar işbaşı yapacak. Son izin gününü fırsat bilen İstanbullu bugün de boş kentin tadını çıkarmak için sokaktaydı. Sahil beldelerine gidemeyenler kendilerini Boğaz'ın serin sularına attı.
Hava sıcak, bunaltıcı ancak buna da bir çözüm var. Hemen sahile geliyorlar ve işte böyle kendilerini serin sulara bırakıyorlar.
Bayramın son gününü de arkadaşlarımızla beraber doğada piknik yaparak, geçirerek değerlendiriyoruz.
Çekirdek çitliyoruz.
Evet.
Siz de çitleyin. Vallahi keyfinize diyecek yok.
Teşekkür ediyorum çok.
Bugün iznin son günü.
Aynen. <laughs> Bugün son, yarın içtimamız başlıyor işimiz.
Biraz mutsuzuz galiba.
Biraz öyle evet, ama işimize dönmek zorundayız.
Çok mutluyum burada olduğum için. Bir de aşırı mutluyum arkadaşlarımla birlikte olduğum için.
Bugün de bir piknik yapalım dedik. Son günümüz malum.
Bayramımızı kutladık. Öyle çocuklarımıza sahildi, parktı, gezdik, dolaştık.
Biz de dedik sahile atalım kendimizi.
Çocuk mikrofonu sevdi.
Evet, biz ailecek dedik bir hava alalım.
Şu an bizler Zeytinburnu sahilindeyiz. Bakın bir tarafımız masmavi deniz, diğer tarafımızsa yemyeşil doğa. İşte buraya gelen aileler güzel vakit geçiriyor. Çoluk çocuk burada oynuyor. Bakın evlerinden getirdiklerinde burada hazırlıyorlar. Yani ailecek güzel vakit geçiriyorlar.
Herkes gülüp oynuyor. Gayet mutluyuz, neşeliyiz. Yarın herkes işbaşı yapıyor ama biz hanımlar olarak gene evdeyiz.
Aileler de işte evlerinden getirdikleri malzemeleri buraya serdi ve piknik yapıyorlar. Efendim nasıl geçiyor günümüz?
Günümüz çok güzel geçiyor.
Bayramımız çok güzel geçti.
Voleybol oynuyoruz, yakan top oynuyoruz, parka gidiyoruz. Çok eğlenceli.
İşe gitmeden önce gidip güzel bir denize girelim.
Deniz nasıldı?
Deniz su ısınmış, 10 numara.
Çocukların da hamak keyfine diyecek yok. Nasıl geçiyor?
Bayram günü okullarda olmadığına göre iyi geçiyor bence.